Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Pro Oyuncu yepyeni bir P U B G Mobile Lite videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yan hesabım, yan hesabımı on beş bin B P'mizle sandıklardaki askeri sandıklardan her şeyi çıkartmaya çalışacağız arkadaşlar. Göstereyim size. İşte şunları çıkartmaya çalışacağız. İlk önce arkadaşlar popülerlik de atıyorum bu hesaptan. Yani bunu kız yaptım. Kendim isteyerek. Her neyse arkadaşlar, başlıyoruz o zaman. Şimdi on beş bin dokuz yüz yetmiş B P'miz var. İsteyene elli B P'den atarım arkadaşlar. İ D'm, I D yazıp duruyordur. Tamam o zaman arkadaşlar, her neyse. Başlıyoruz o zaman. YouTube kanalıma da abone olmayı ve videolarıma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, başlıyoruz o zaman. Gözlük yeniden basıyoruz. Yeniden basıyoruz. Yine çıkmıyor. Yeniden basıyoruz. Yok. on bin üç yüz yetmiş B P'miz kalmıştı. Çıkmadı. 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 Yine çıkmıyor. Yine çıkmadı. Bu son mu? Hadi be. Çıkartamadık şimdi. Bunlardan vermez mi? Aa! iki bin B P kadar verdi arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar, bu videoya beş on like gelirse, yani gelirse diğer hesabımda fulllememe çalışacağım. bin aboneden geçersek de her neyse arkadaşlar, bir maç daha oynuyoruz arkadaşlar. Bir takımla maçına da yok diyemem.
Başlıyorum o zaman arkadaşlar. Başladığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bir takımla ölüm maçı oynayacağım. Bunu dürbünleri ayırıyorum ben. Sevmediğim için. Buna da bir şöyle dürbününü ayırayım. Arkadaşlar bin aboneden geçersek hesabınızı fullleyebilirim. Haberiniz olsun. Niye çıkamıyorum ya ben buradan? Her neyse. Başlıyoruz o zaman arkadaşlar. Bir bomba attı. Lan. Ben nereden bomba atacağım?
First point for the red team.
Aa, burada varmış. Nereye gitti lan o? Lan gel lan saklanma.
Cover me!
Selamünaleyküm. Lan! İşte orada biri var. Nasıl alınmıyor lan bu?
Expired! Reloading!
Tamam. Yönümüzü değiştiriyoruz. Şerefsiz seni. Gel lan buraya. Kaçtı.
Enemy down!
Aa, merhaba. Gel.
Cover me! Expired!
Şunun da şarjörünü bir değiştireyim.
Reloading!
Vay be. Adamlar usta.
No mercy!
Yani biz de elimiz armut toplamıyor arkadaşlar. Selamun aleyküm.
Killing spree for the blue team!
Aa, merhaba.
The blue team's streak has just been put to an end.
Yuh. Nerede lan o? Şerefsiz.
Reloading!
Cover me!
Arkadaşlar bunların arasında ben tek kaldım. Al işte mermiyi değiştirmezse olacağı budur. Şerefsiz.
The red team is in the lead.
Tamam yönümüzü değiştiriyoruz. Yönünü de değiştir değiştir. Aa, biri bomba attı.
Target down! Reloading!
Flash bomba da biri attı. Tamam gel lan oraya. Yani bir kaç tanesiniz oğlum siz? beş altı var mısınız lan? Ha? Vallahi doğru ya. beş altı tane var mısınız?
Dead! Cover me!
Hadi be.
Killing spree for the red team! Target down! The red team's streak has just been terminated.
Lan oğlum bunlar üç tane üçlüyorlar beni. Gel lan. Kaçmayın oğlum. Kaçmıyorlarmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sen kimsin oğlum? Bana sıkıyorsun ha sen.
Reloading! Cover me!
Nerede o? Nerede? Kaçtı şerefsiz.
Reloading!
Gel lan buraya. Alacağım seni lan.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ee, bu almadı. Hadi be.
I need a weapon.
Bir...
Dead! No mercy!
Be careful! You're losing the game.
The blue team doesn't have a lot of time left.
Yok artık. R P G yedi mi? İşte orada kafasını çıkart. Çıkart kafanı lan. Çıkartsana be. Tamam çıkarmadı. Biz gidiyoruz ona. Selamun aleyküm.
Kill!
Cover me!
Vallahi bir bomba attı.
Red team victory.
Hadi be. Kazanamıyoruz arkadaşlar. Kazanamıyoruz. Arkadaşlar bu videonun sonuna geliyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarıma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, açıklamalarda, videonun açıklamalarında I D bırakacağım. Yani YouTube'dan geldim derseniz kabul ederim arkadaşlar. Yani beş on like gelirse diğer hesabımda şeyini veririm, yirmi altı level. Bu on level olduğu için düşük biraz. Popülerlik atarım her gün. B P isteyenlere elli B P atarım. Yani B C'ye atamıyorum, yakın, yakında o da olacak. bin aboneye geçersek. O yüzden abone olun YouTube kanalıma da. Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar.